Finansal tablolar ve mali analiz dersimize hoş geldiniz arkadaşlar. Bu ders için uyarılar yaptıktan sonra dersimizi üç bölüm halinde işleyeceğiz. Özellikle sınav esnasında finansal analizler ve mali tablo dersinde arkadaşlar kesin cümleler kullanmamamız gerekiyor. Yani bir veriyle ilgili, bir mutlaksal ya da oransal değişiklikle ilgili sonuç hesaplarını ya da sonuçla ilgili cümleler kullanırken olabilir, bu nedenle belki gerçekleşmiş olabilir gibi ifadeler kullanacağız. Burada biz neyi anlatmak istiyoruz? Onu açıklayarak dersimize başlayalım. Örneğin arkadaşlar hazır değerler, hazır değerlerin iki bin beş ve iki bin altıdaki değişim trendine baktığımız zaman örneğin yüz artış yüz yirmi. Bunun arasındaki mutlaksal yani tutar değişikliği yirmi, oransal yüzde değişikliğini de hesap makinesiyle hesaplayacaksınız. Biraz sonra ne demek istediğimizi tekrar ifade edeceğiz. Burada arkadaşlar hazır değerlerin artışının sebebinin ne olduğu bilinmemekte. Yani siz kalkıp diğer hesaplara da bak, bakıp da buradaki artışın tutar olarak artı yirmi artmasını şuna bağlamayacaksınız. İşte nedir? Kasa, kasa hesabındaki artış. Sadece buna bağlayamazsınız. Ya da arkadaşlar stoklar paraya çevrilmiştir. Stoklardaki artışlar, işte alıcılardaki paralar alınmıştır. Ve bunlar kısa vadeli yatırım amaçlı olmak üzere hisse senetlerine yatırılmıştır. Bunlar hepsi varsayım. Dolayısıyla bu derste kesinlikle şu nedenden dolayı bu ifade olmamıştır. Mesela burada bilançodaki keskin ifade kullanmamanızı öneriyoruz. Gelir tablosuna gelecek olursak, şimdi gelir tablosunda biliyoruz ki brüt satışlar vardır ve indirimler vardır. İndirimlerden sonra arkadaşlar brüt satışlar, indirimler, bir de satılan ticari malın maliyetini de siz düşersiniz. Maliyet sonuç, sonuçta bir indirim kalemidir ve neye ulaşırsınız? Nete ulaşırsınız. Şimdi satılan ticari maliyetinizin artış nedenleri ya da buradaki indirim, diyelim ki brüt satışlarınız yüz lira, indirimleriniz yirmi lira, seksen de diyelim ki maliyetiniz var arkadaşlar. Burada seksen kaldı. Maliyet unsuru da altmış olduğunda nete ulaştığımız zaman yirmiyi buluyoruz. Şimdi burada kavratmak istediğimiz şey şu. İndirimler acaba nelerden kaynaklanmıştır? İndirimlerin iki tane nedeni olabilir. Bakın tekrar ediyorum, olabilir diyorum. Kesinlik yok. İadeler olabilir. Değil mi arkadaşlar? Size iade edilmiş olabilir ya da siz iskonto yapmış olabilirsiniz. Neden iskonto yaparsınız? Pazar payınızı arttırmak, bakın pazar payınızı arttırmak ya da rekabet yeteneğinizi arttırmak için.
Ne yapıyorsunuz? İskonto yapıyorsunuz. İadeye baktığınız zaman arkadaşlar, müşterileriniz size mal iadesi yaptığına göre sizin müşteri anlayışınızda ya da mal kalitenizde bir sorun olabilir. Bakın dikkat edin, olabilir. Kesinlik asla yok. İşte gelir tablosunda yorumlarken de, gelir tablosunu yorumlarken de, bilançoyu yorumlarken de aynı hassasiyetle kesin cümleler asla kullanmıyoruz. Kesin cümlelerin kullanılması demek yanlış yorumun yapılması anlamına geliyor ve bu yanlış yorum bize sınavda puan kazandırmayacaktır arkadaşlar. Kesinlik asla yok. Peki böyle bir tabloda nasıl bir cümle kuracağız? Biliyoruz ki sınavımız klasik bir sınav, yazmamız gerekiyor. Biz diyeceğiz ki bu indirimlerin yirmi liralık indirim ve satılan, satılan ticari malın maliyetindeki artış net kazançta azalmaya sebebiyet vermiş. Bunların sebebi eğer iadelerden kaynaklanıyorsa müşteri anlayışında veya mal kalitesinde bir düşme vardır. Düşme olabilir, vardır demiyoruz, olabilir. Ya da işletme pazar payını arttırmak ya da rekabet yeteneğini geliştirmek için iskonto yöntemine başvurmuş olabilir veya satılan ticari malın maliyetindeki yükselişler. İşte bu nedir arkadaşlar? Sizin depolama giderleriniz ve benzeri etkenler satılan ticari malın maliyetindeki artışlar sizin net kazancınızda bir azalmaya sebebiyet vermiş olabilir. Bunun nedenini bilmiyoruz. Satılan ticari malın maliyetinin neden bu kadar fazla olduğunu sebebini şu an bilmiyoruz. Araştırmalar ve analizler neticesinde ortaya çıkacak. Ama sizin sınavınız arkadaşlar analiz sonuçlarını değil de sonuçların yorumlanmasına dayalı olduğu için kesin cümleler asla bu dersimiz için kullanmıyoruz. Bu dersimizde kesinlikle kesin olan yargılar yok arkadaşlar. Ne tür yargılar var? Kesinlikle olabilir. Bundan dolayı doğmuş olabilir. Sebebi bu olabilir. Ve sebep asla bir sebebe bağlanmaması gerekiyor. Bir sonuç bir sebebe değil, bir sonuç birden fazla sebebe bağlanarak ancak ne yapılır? Puan değeri, e, puan değeri sağlanacaktır. Örneğin arkadaşlar biraz daha açalım. Çünkü bu dersimiz yoruma dayalı bir ders. Örneğin dönen varlıklarımız vardır. Biz bilançodan bahsediyoruz değil mi? Bilanço nedir? Bilanço bir işletmenin belli bir dönemdeki mali yapısını gösteren çizelgelerdir. Yani varlıkla kaynak ilişkilerini gösterir. Diğer bir ifadeyle fon kaynağı yaratılan yerlerle fonun kullanıldığı yerlerin analizini bize bilanço gösteriyor. Bilanço aktif ve pasif değerlerden oluşuyor. Bunu zaten biliyoruz. Ve bilançonun en önemli özelliği statik olmasıdır.
En belirgin özelliği. Statikten kasıt nedir? Bilançonun ilgili dönemi ilgilendirir. Ya, yani eğer bu iki bin on iki yılı bilançosuysa siz iki bin on ikinin varlık ve kaynak ilişkisini ancak görebilirsiniz. Zaten buradaki şu ifade bize eşitliği gösteriyor. Varlık ve kaynakların eşitliğini gösterir bilanço. Şimdi arkadaşlar burada dönen varlıklar var. Burada da duran varlıklar var. Biraz yorum yeteneğinizi geliştirelim. Kısa vadeli yabancı kaynaklar, uzun vadeli yabancı kaynaklar ve öz kaynaklar var biliyoruz. Muhasebe dersinde de bunu anlattık. Bilanço bu argümanlardan oluşuyor mu? Evet. Şimdi siz kısa vadeli yabancı kaynaktan elde ettiğiniz kırk lirayı, arkadaşlar şurası yüz liraysa o zaman benim devamlı sermaye ne kadar? altmış lira. Devamlı sermaye nelerden oluşur? Devamlı sermaye uzun vadeli yabancı kaynak öz kaynak toplamından oluşur. Yani bir yılın üzerindeki borçlanmalarla işletmenin sadece sermayesi mi? Ortakların koymuş olduğu sermaye mi? Hayır. Sermaye ve sermaye olarak adledilen ve o dönem içerisinde elde edilen gelirlerin izlendiği hesap grubudur öz kaynaklar. Bunların toplamı bize devamlı sermaye veriyor. Şimdi analiz dersimizde şunu bilmemiz gerekiyor. Çok önemli. Analizin ana temasında, bu dersin ana temasındaki bilgi şudur. Eğer siz kısa vadeli yabancı kaynaklarla bir fon kaynağı yarattıysanız bunu dönem varlıkla, dönem varlığa yatırım kullanmanız gerekiyor. Yani burada yarattığınız kaynağın kullanım yeri ancak dönem varlıktır arkadaşlar. Duran varlığın ise önce öz kaynaklarla finansmanı uygundur. Daha sonra uzun vadeli yabancı kaynaklarla finansmanı uygundur arkadaşlar. Yani uygun görülen görüş kısa vadeli yabancı kaynaklarla elde edilen fon kaynaklarının dönem varlıkla finansmanının uygun olduğu düşüncesi. Duran varlığın finansman kaynağı da bulunurken önce otofinansmanı güçlü olan öz kaynaklarla finansmanın uygun olduğunu, arta kalan eksikliğin ise uzun vadeli yabancı kaynaklarla finansmanının uygun olduğu analiz dersi için uygun görülen bir temel görüştür. Şimdi arkadaşlar şurada seksen, burada yirmi gördüğünüz zaman ya da şunu söyleyebilir miyiz? Burada soru işareti kaldığında biz duran varlığın ne kadar olduğunu söyleyebiliriz? seksen. Peki biz bu bilançoya baktığımızda bu bilançonun acaba üretim işletmesi mi yoksa ticari bir işletme mi olup olmadığını nasıl tayin edebiliriz? Şöyle tayin edebiliriz arkadaşlar. Bakın, duran varlıktaki finansal yapı miktarı dönem varlıktaki finansal yapı miktarından büyükse biz bu işletme için üretim işletmesidir diyebiliriz. Bu işletme üretim işletmesi olabilir. Kesinlik yok. Olabilir. Neden olabilir? Çünkü arkadaşlar Bazı işletmeler kısa vadeli yabancı kaynaklarında elde etmiş olduğu fon kullanımları, fon kaynaklarını duran varlığa da yatırabilirler. Bu risk vardır her zaman. Bu risk vardır. O yüzden bu işletmenin biz bir üretim işletmesi olduğunu söyleyemeyiz. Ama şöyle bir şey olsaydı biz kesin şunu söyleyebilirdik. Mesela iki bin beş yılında seksen lira, iki bin altı yılında yüz yirmi liraya çıkmış. O zaman biz ne derdik? Evet, bu bilançonun verilerine göre bu işletme bir üretim işletmesidir. Nedeni de şudur. Üretim işletmelerinin kapasitelerini arttırmak için bu seksen liradan yüz yirmi liraya çıkma sebebi, evet, bu işletmenin üretim işletmesi olduğunu gösterebilir. Mesela iki bin dörtte de vardır arkadaşlar. iki bin dörtte altmış, iki bin beşte seksen, iki bin altıda yüz yirmi. Tek yorumumuz var. Evet, bu üretim işletmesidir ve üretim işletmesi yıllar itibariyle değişim trendine baktığımızda evet bu işletmenin bir üretim işletmesi olduğunu söyleyebiliriz. Peki analiz dersi bize, şu an daha dersimize başlamadık. Yorum yapıyoruz. Analiz dersi bize ne tür faydalar sağlıyor? Yani neden biz analize ihtiyaç duyuyoruz? Arkadaşlar, analize ihtiyaç duyan kesimlere baktığımız zaman bir kere işletmeyle alakalı olan kişiler. Bu işletmeyle alakalı olan kişiler bazen devlet olabilir. Bazen işletmeye borç verenler olabilir. Ki borç verenler kredi borcu verenler ya da ticari ilişkiye girenler, veresiyeli mal verenler.